İyodometrik yöntemle bakır 2 miktar tayini. Öncelikle sodyum sülfat çözeltisinin potasyum iyodat ile ayarlanmasını gerçekleştiriyoruz. Bunun için kuruttuğumuz potasyum iyodattan 0,02 veya 0,03 gram aralığında tarttık. Bizimki 0,03 gram ve 50 mililitre suda çözüp erlene alıyoruz. İyice çözüyoruz. Potasyum iyodatımız 50 mililitre suda çözündü. Erlene alıyoruz. Bunun üzerine 20 mililitre %10'luk potasyum iyodür çözeltisi ilave ediyoruz. Şimdi bu karışımımıza 4 mililitre 1,5 molar sülfürik asit çözeltisi ilave edip karanlık ve serin bir yerde 3-5 dakika kadar bekleteceğiz. Şimdi karanlık bir yere alıyoruz. Evet, 5 dakikamız doldu. Şimdi çözeltimizi alıyoruz. Yaklaşık 100 mililitreye kadar bu çözeltimizi seyreltiyoruz. Ve hemen sodyum sülfat çözeltisiyle sarı renk oluncaya kadar titre ediyoruz.
Açıyorum.
Sarı renk oluşuncaya kadar titrasyonumuzu yapıyoruz.
Evet, sarı renk gözlendi. Şimdi ara veriyoruz. Şimdi ara verdiğimiz titrasyona nişasta belirteci ilave ederek 3-5 ml arası titrasyonumuza devam edeceğiz. Mavi rengimiz kayboluncaya kadar titrasyona devam edeceğiz ve titrasyonu sonlandıracağız. Evet, mavi rengimiz kayboldu. Titrasyonu sonlandırdık. Harcanan sodyum sülfat miktarımız 7,95. Buna göre tahtadaki hesaplamayı kullanarak sodyum sülfatın molaritesini hesapladık. Bu formül kullanılarak sonuçta sodyum sülfatımızın molaritesi 0,1 molar olarak bulduk. Şimdi bakır 2 miktar tayini yapacağımız numuneden 10 mililitre aldık. Bunun üzerine %2'lik sodyum karbonattan çökelek oluşuncaya kadar damla damla ilave edeceğiz. Evet, çökeleğimiz oluştu. Şimdi buzlu asetik asitte çökeleğimizi çözüyoruz. Evet, berrak çözelti oluştu. Şimdi bu çözeltimize %10'luk potasyum iyodürden 3 mililitre ilave edip 5 dakika karanlıkta bekleteceğiz.
Karanlığa kaldırıyoruz. 5 dakikamız oldu. Çözeltimizi alıyoruz. Ayarlı sodyum sülfat çözeltisiyle titre ediyoruz. Renk kayboluncaya kadar. Evet, titrasyonumuz bitti. Renk kayboldu, kahverengi rengimiz. Şimdi 3-4 mililitre nişasta belirteci ekleyerek titrasyona devam edeceğiz. Evet, çözeltimizin rengi döndü. Şimdi 1 gram potasyum tiyosiyanat ilave edip karıştırıyoruz. Rengimiz beyaz oluncaya kadar titrasyona devam ediyoruz. Evet, beyazladı çözeltimiz. Titrant hacmimizi not alıyoruz. Harcanan sodyum sülfat miktarımız 16,2 mililitre. Buna göre tahtadaki formülü kullanarak bakır miktarını hesaplayacağız.